Neden Ben'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım iyi hissediyorsunuzdur. Ve beni soracak olursanız eğer ben de birazcık hasta gibiyim. Burnum tıkalı, birazcık nefes almakta zorlanıyorum ve bu yüzden sesim biraz tok çıkacak. Onun için kusura bakmayın. Evet, şimdi konumuza gelelim. Bu hafta geçmişte takılı kalmak üzerine konuşacağım. Normalde aklıma gelen bir bölüm değildi ve arkadaşımın isteği üzerine yapacağım bunu. Evet, çayınızı kahvenizi aldıysanız başlayabiliriz. İlk öncelikle şunu söylemeliyim. Dikiz aynasına bakarak araba kullanılmaz. Aksi takdirde çok büyük kazalar yapabilirsiniz. Hatta bazı videoların altında parantez içinde derler ya, kazayla alakası yok bu dediklerimin. Geçmişte takılı kalarak, geçmişi yaşayarak gideceğiniz yolda veya geleceğinizde kaybolabilirsiniz. Hatta bazen geçmişte takılı kalan insanların dedikleri şeyleri duyarız. Bunlar da şöyle olur mesela: keşke her şey ilk hali gibi olsa veya kalsa. Bu insanlar olabilir, herhangi bir olay olabilir, ancak öyle kalmıyor. Her şey ilk başta güzelken ilerleyen süreçte genelde istenilen seyirde ilerlemiyor. Geçmişte yarım kalan birkaç şey olduğunu veya şimdilerde yaşadığımız pişmanlıklar olduğunu düşünebiliriz. Ama çoğunlukla şimdi mutlu olmayıp geçmişte mutlu olan insanların yaptıkları eylemdir geçmişte takılı kalmak. Bir an önce şu ana ve geleceğe odaklanmamız gerek veya odaklandırmamız gerek. Mutluluk sadece dünde değil, bugün de var, yarın da var. Ve hem bir insan neden geçmişte yaşar ki? Belki de sorusunun cevabı şimdiki hayatının geçmişteki kadar iyi olmamasıdır. Çünkü geçmişte yaşamak bir kaçıştır kimi zaman bazı insanlar için. Ve geçmişte takılı kalan insanların yaptığı şey bu, inanmak istemiyorlar. Yani şimdiki hayatının güzel olacağına veya gelecekteki hayatının güzel olacağına inanmak istemiyorlar. Ama unuttukları bir şey var. Geçmişte yaşadıkları o anın değerini anlamadıkları ve onu yaşarken de ondan önceki geçmişte yaşadıklarını ya da avunduklarını. Bunları es geçiyorlar maalesef ki. Ama insan elbette ki geçmişi özler. Arasındaki tek fark sadece özlemesi, bütün hayatını geçmişe göre yönlendirmesi değil. Ayrıca geçmişinden kurtulmak isteyenleri anlamıyorum. Yani onlar olmasaydı şimdiki sen olmazdın veya yaşadıkların olmasaydı sen şu an olmazdın. Tamam, bazı geçmişler bize acı verir ama her şeyin bir çözümü var. Ve inanın bana insanoğlunun unutmak isteyip unutamadığı şey yok. Tek mesele o sihirli sözcükte. İstemek. Mesela geçmişini bir puzzle gibi düşünürsek ve şimdi sen o puzzle'ı baştan mı yapmak istiyorsun yoksa hatalarını düzeltip tam vaktinde mi bitirmek istiyorsun? Evet, geçmiş acısıyla, tatlısıyla insanı büyüten anılar bütünü olarak adlandırılıyor. Yaşadığımız her şeyden çıkarımlar yapıp şimdiki aklımıza sahip olmamıza borçlu olduğumuz bir bütün bu geçmiş. Bu yüzden bugünü şimdiki aklım olsaydılı pişmanlıklarla heba etmek yerine istediğimiz gibi inşa etmenin elimizde olduğu geleceğe yatırmalı. Çünkü geçmişte yaşanmaya devam edildiği müddetçe bugünü yaşamanın hakkını veremiyoruz maalesef. Ve en önemli şeyi ıskalıyoruz. Geleceğin hamuru bugündür ve Onu yoğurmak da sadece bizim elimizde. Geçmişin başka bir tanımı ise aşık olmak gibi bir şey. Eğer geçmişte yaşayıp da hayatında hiçbirine aşık olmamış bir kimse varsa aşktan bir haberim demesin. Geçmişle hesabını kapatamayanların hayat boyu süren kıvranışıdır. Sonra ödenmek üzere alınmış borç misali önünüze çıkar, ötelenen anlar gelir, burnumuzun dibinde bitiverir edepsizce. Nokta koymayı öğrenmezsek virgüllerle başımız belada demektir hayat boyu. Eğer geçmişte takılı kalırsak. Ve sürekli geçmişte yaşayan biri kimi zaman dışarıdan pasif, etliye sütlüye karışmayan bir karaktermiş gibi görünebilir. Kendi içinde sürekli savaş halinde yaşayan bir insan aslında. Geçmişiyle yitirdikleri için şimdi ve gelecekle korktuğu için savaşır aslında. Bu yüzden sürekli yorgundur, enerjisi kalmamıştır ve çok kırılgandır. Melankoliktir de. Sahip olmadığı şeyleri bile kaybetmenin yasını taşır. Ve bu yüzden bu insanlara saygılı olmalıyız. Ve bu sadece geçmişte takılı kalan insanlar için değil. Her insana karşı saygılı olmalıyız. Çünkü herkes bir savaşın içinde ve kimse kimsenin ne yaşadığını bilmiyor. Dışarıdan gördüğümüz kadarıyla herkes iyi veya çok iyi hayatlar sürüyor. Ancak kimse arka planı bilmiyor. Onun için saygı duymalıyız. Kamu spotu gibi. <laughs> Saygı duyun lütfen. Yani geçmişte yaşamak ayaklarına dolanan uzun bir elbiseyle koşmaya çalışmak gibi. Düşersin düşürürsün de. Genelde geçmişte yaşayan insanların kişisel tarihlerinde kendilerini hep kurban gibi görmeye dair bir eğilimi var. Mutlaka bir insan ya da bir olay sonucu haksızlığa uğramış ve bununla baş edemez ya da çok incinmiş olarak tarih perdesinde belirmekteler. Hatta kimi zaman kendileri için kaygı duyulmasına, sevilmeye dair verdikleri karşılıksa sevenin ilgisine omuz silkip onu yok sayarak maziden seçtikleri başka bir arzu objesine özlemle bağlanmak oluyor. Bu konuda tartışmaya açık değiller, yüzleşmek istemiyorlar. Çünkü bu onlar için gerçekten çok zor. Tavırları ise dilleri söylemese de eylemleriyle sen git lütfen, ben bu hatıralarla yaşamak istiyorum der gibi oluyor genelde. Uğurlanacağınız kapı hep açıktır aslında. Ta ki siz de mazinin bir parçası olana kadar. Bir de geçmişte kilitli kalmış, sürekli yaptığı şeylerden, hatta bazen de tek bir şeyden dolayı kendini affedemeyenler var. Onlar cidden bu acıdan kurtulmak istiyorlar ama kökleri çok derin. Bir önceki profilden farkları ise yüzleşmek ne kelime, yani bunlar kendilerini adeta paramparça edenler. Bu durum genelde çok sevilen birinin kaybında ya da ihtişamlı bir hayatın birdenbire sonlanmasıyla yaşanan yas sürecinde beliriyor. Bu insanlarla geleceğe dair konuşmaya çalıştığınızda ise sizi çok zorlu bir süreç bekliyor aslında. Çünkü onlara göre artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Birinde yeri doldurulamaz bir kayıp, diğerinde ise bir daha sahip olunamayacak Bir yaşamın hülyası var. Ancak acılarını hafifletmek ilk gruba göre çok daha mümkün. Çünkü darbe tümüyle içeriden değil dışarıdan gelmesi. Yani toparlayabiliriz kısaca. Ve hepimiz koşmak zorunda değiliz ama manzaranın tadını çıkararak yürümek, şimdi de kalmak en güzeli. Zaten geçmiş asla değişmeyecek. Hatta geçmişte kaldıkça gerçeği daha da farklı algılamaya başlamak olası. Proust'un deyişiyle geçmişteki şeyleri hatırlamak, onları olduğu gibi hatırlamak anlamına gelmeyebilir. Bize atılan güller ve taşlar o sahneden hiç silinmeyecek belki. Ama o kötü anıları anımsamak da o taşları yeniden kendi yüzümüze fırlatmamızdan farksız aslında. Öyleyse geçmişi sahneden almak yerine iyisiyle kötüsüyle şimdiyi koymak lazım. Bob Ross olsa buraya huzuru şimdi de yaşayarak bulmuş engin bir ağaç ve bir de meraklı bir bulut çizerdi. Evet, çok güzel bir kapanış cümlesi oldu ama direkt de böyle pat diye de söylemek de istemiyorum. Onun için böyle yavaştan gireceğim. Yani bölümü özetleyecek olursak geçmişte yaşamak sonu gelmeyen bir çizgi olarak adlandırabiliriz. Ve bu bataklıktan çıkmak bizim için zor olabilir. Ancak her şeyin geçtiğini unutmayın. Çünkü hayat bu küçük şeyleri düşünmek için çok kısa. Yani anın tadını çıkartmamıza bir engel olur geçmişte yaşamak. Bunun için hem şu ana hem de geleceğe odaklanmamız gerekiyor. Ve umarım bu dediklerim sizin için bir şey ifade eder. Umarım size katkısı yararı olur. Ve umarım bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.